ilgili sizlere sunum hazırlayacaklardı. Şimdi bu haftaki konumuz aslında devamsızlıktı. Sizin grubunuzdan çıktı bunu sunmak isteyen kişi. Kendisine çok teşekkür ediyorum, yardımcı olanlara da. Aslında devamsızlık anlamında sıkıntıyı çok çok az yaşadığımız bir grupsunuz. O yüzden çok teşekkür ediyorum hepinize. Bizi zor durumda bırakmıyorsunuz. Ama konumuz devamsızlık olduğu için arkadaşlar size anlatacaklar. Ben bırakayım. Evet.
Arkadaşlar dediğim gibi konumuz devamsızlık. Şöyle başlayacağım. Hem devamsızlığın amaçları hem de bize zararları iki metin olarak. Günümüz işlerinin çalışanlarına olan ilişkilerinde çözmek zorunda olduğu insan kaynakları sorunlarının başında devamsızlık sorunu gelmektedir. Devamsızlık işletme verimliliğinin olumsuz etkilediği kadar çalışanın, kişinin morali ve sağlığı açısından da önem taşımaktadır. Bu yüzden devamsızlık sorunu sadece işçi, işveren ilişkilerini etkilememekte, işletmelerin istihdam ve insan kaynakları politikalarında yakından ilgilenmektedir. İşe devamsızlığın iş yerlerindeki birçok nedenden kaynaklandığı bilinmektedir. Bu nedenlerden bazıları kişinin kendisinden yaş, yaş durumu, cinsiyet, aile durumu, eğitim düzeyi, psikolojisi ve benzeri bir kısımda iş yerlerindeki üretim ve yönetim tarzından ve iş yerindeki çalışma koşullarından sağlıksız ve güvensiz olmasına kaynaklanmaktadır. Yapılan işin ve monoton olması işten alınan tatmin düzeyini düşürmekte, bu da kişilerde iş stresine yol açarak devamsızlığı ve iş gücü kaybını arttırmaktadır. İşe devamsızlıkla ilgili çalışanlar tarafından ileri sürülen nedenler ise düşük ücret, düşük iş tatmini, standart olmayan çalışma şartları, ilk kısım amirlerinin çalışanlara karşı sürekli ve adil olmayan davranışları, çalışanların sürekli sıkıcı ve monoton işlerde çalışmaları ve fiziksel açıdan güvenli olmayan çalışma şartları onlara devamsızlık yapmaya itmektedir. Burada şeye girelim mi?
Hissediyorum. Boyundaki kasılmayı hissetmem gerekli. Evet. Bırakıyorum. Diğer taraf. Kasılıyorum. Harika. Evet. Evet. Boyun bölgemizdeki 7. boyun omuruna yakın bölgedeki kaslarımızı kuvvetlendirme ile ilgili iki tane şık hareket vereceğim. Ellerimi birbirine doğru kenetliyorum. Harika. Ellerimi birbirinden ayırmaya çalışırken sırt kaslarımı birbirine doğru yakınlaştırıyorum ve boyun kökümün yanlarındaki kasların gerildiğini hissediyorum. Evet, nefes aldım. Açıyı değiştiriyoruz. İkinci bir açıda alın bölgemizde. Bu hareketi iki açıda yapabilirsiniz. Bir göğüs bölgemizin hemen üstünde, bir de alın bölgesinde. Evet. Ve 8-10 saniye kesinlikle ve kesinlikle bu açıda gergin bir pozisyonda kalıyoruz. Evet, bıraktım, aynı hareketi iki işle devam ediyorum. Avuç içlerimi birbirine doğru yasladım. Evet, bu pozisyonda avuç içlerimi birbirine doğru iterken aynı zamanda boyun kaslarımın üst kısmını yavaşça geliyorum. Evet. Alnımı getirdim. İyice sıktım. Harika hocam, bravo. Sıkılı bekliyorum. Bırak.
Arkadaşlar buradan tutuyorsunuz. Ya böyle yapabilirsiniz ya da serbest bırakabilirsiniz. Böyle tuttuğunuzda boynunuzu gerildiğini hissedeceksiniz. Bu hissi hissetmeniz gereken bir şey zaten. Korkmayın yani.
Bunu 5 saniye böyle tutun. Tekrar aynı şekilde bu hareketi bu şekilde yapıyorsunuz. Bunu 10 tekrar, ilk başlarda 5'er tekrar veya daha sonra 10 tekrar yapabilirsiniz.
Boynumuzla ilgili değil mi?
Boyunla ilgili, evet. Boyun fıtığı grubunda. Bir tane daha hareket var. Bu önden basınç yapacaksınız. Kafanızda elinizle bir basınç yapıyorsunuz, uyguluyorsunuz bu şekilde. İçinizden 5'e kadar sayıp bırakıyorsunuz. Tekrar bu elinizde arkadan bu sefer basınç uyguluyorsunuz. Bu şekilde. Bir de burada hareketlerde en önemli şey nefes alıp vermek arkadaşlar. Nefes alıp verdiğinizde daha rahat nefes alıp verdiğinizde beyninize, vücudunuza oksijen gidiyor ve metabolizmanızı hızlandırıyor, bağışıklık sisteminizi kuvvetlendiriyor. O yüzden nefes alıp vermek çok önemli. Burnunuzdan alıyorsunuz, ağzınızdan veriyorsunuz. Hareketleri yaparken bu çok önemli. Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Kafam ağrıyor. Hareketler bu şekilde daha rahat şekilde yaparsınız. Şimdi ben orada boyun hareketlerini gösterdim. Ben de size biraz esneme hareketleri göstereceğim. Şu kürek kemikleriniz ağrıyor. Siz çalışırken en çok ben mesela çok ağrı çekiyorum sol tarafında. O yüzden hareketler var. Birkaç tane onları göstereceğim. Mesela nefes alıp verirken şu şekilde herkes yaparsa benimle birlikte çok sevineceğim.
Evet arkadaşlar, bir iştirak edelim. Bu çok az bir şey sizler de yapacaksınız. Lütfen grup olarak bir iştirak edelim.
Önce nefes alıp verelim. Şöyle bir derin nefes alıp ağzınızdan veriyorsunuz.
Başka nereden başlayayım? Yavrum aşağı Allah nereden başlayayım?
Bu şekilde tutuyorsunuz. Ben sırtımı döneyim size. Ama lütfen yapın, tamam mı?
Evet arkadaşlar.
Bakın şöyle değil, şöyle değil. Serbest bırakın kollarınızı. Öne doğru itiyorsun. Nefes alırken.
Oo.
Nefes alırken bırakıyorsunuz. Yani şuradaki kürek kemikleriniz uzaklaşıyor ileriye giderken. Geri gelirken kapanıyor.
Pilates yap. Ama normalde bu hareketler var değil mi? Hemen yapıyor, hemen yapıyor.
Öne doğru nefes alıp bırakıyorsunuz. Şuradaki kürek kemiklerinizi esnetiyor.
Vallahi yok.
İşe başlamadan önce tabii ki yaparsanız her gün çok rahatlarsınız. İşe geldiğinizde daha rahat çalışırsınız.
Yapalım.
Ya.
Partiye başlamadan yapmak lazım.
Ben de bir saat önce
Sen devam.
Şimdi devamsızlığın işverene verdiği maliyetler. Genel olarak işe devamsızlık işverenler açısından bir takım maliyetlere yol açmaktadır.
Arkadaşlar bu devamsızlığın işe, işverene sıkıntılarını anlatacak.
Grup toplantısındayız. Ben birazdan arayayım.
Biraz dinlersek çok iyi olur. Evet Ali.
Bunlar işe devamsızlık yapan personelin yerine geçici çalışan istihdamı, mevcut çalışanlara daha fazla mesai ödenmesi, devamsızlık sebebiyle beklenen iş gücü kaybının önlenmesi için yeni personel istihdamı, ücretli hastalık izni sebebiyle ortaya çıkan kayıp ücretler, nitelik ve nicelik yönünden düşük standartlarda üretim yapılması ve iş gücü devri sebebiyle yeni alınacak personele verilecek eğitim ile ilgili maliyetlerdir. İşveren devamsızlıktan maddi olarak etkilenmesine karşın çalışanlar kısa vadede manevi, uzun vadede maddi ve manevi zorluklarla karşılaşmaktadır. Yönetim iş gücü kaybının önlenmesi için fazla mesai, personel alımı gibi çözümler ararken öncelikle çalışanlarda çetin rekabet koşullarıyla mücadele ettiklerini, kriz ortamı ve iş kaybetme endişesini mutlaka göz önünde bulundurularak müdahale etmeleri çalışan üzerindeki baskıyı ve stresi azaltmakta faydalı olabilir. İş yerinde işe devamsızlığı sıfıra indirmek mümkün değildir. Ancak iş yerinde alınacak bir takım sağlık ve güvenlik tedbirleri ile azaltılması mümkündür. Örneğin iş yeri çevre ve koşullarının iyileştirilmesi, yani yeterli aydınlatma ve havalandırmanın sağlanması, gürültünün azaltılması çalışanlar üzerindeki stresi azaltacağından devamsızlık da düşecektir. Monotonluğu ortadan kaldırmak için iş rotasyonu yapmak, dinlenme sürelerini programlamak ve gerektiğinde esnek çalışma saatleri uygulamak bir başka tedbirdir. Ayrıca işe devam eden çalışanın ödüllendirilmesi ve bir takım teşvikler verilmesi işe katılımı artıracaktır. Bu karşımızda Gobos'ta var. 6 ayda bir çeyrek altın veriyor. Yani yönetimden üretim müdürü falan burada olsaydı güzel olacaktı ama olmadı. Burada Cevher bütün fabrikalarında 6 ayda bir geç dahi kalmazsan, devamsız yapmazsan bir çeyrek altın veriyor 6 ayda bir. Bunu birçok fabrika yapıyor İzmir'de.
O zaman direkt alırız zaten.
Yani bunu yapan yerler var. Bunu da teşvik için yani üretim müdürü olsaydı bu daha güzel olacaktı bu şey. Yani en azından gidecek değil mi? Tamam. Gidecekse o zaman güzel. Para ve işte çeyrek altın olabilir. 3 aylık vadede ne bileyim duvar saati gibi DELPHİ yazan hatıra olabilir. 6 ayda altın olabilir. 3 ayda daha düşük bir şey, onun gibi şeyler. Yok, 3 ayda altın vermezler de ne bileyim saat bastırır, bardak bastırır, DELPHİ yazar bir hatıra manasıyla öyle bir şey yapabilir.
Gümüş verseydik abi.
Spor da olabilir.
Çalışanın efendim?
Mesela spor diyelim. Spor merkezlerine ücretli üyelik gönderebilir mesela.
Yani ama o dolaylı bir şey olabilir.
Kapsamlı güzel bir yere. Madem önemli spor yapar.
Şimdi burada bir müsaade edersen abicim gireceğim. Şimdi arkadaşlar bunu bugün hani toplantımız olacağı için bu olayı biz her gün yaşıyoruz vardiya amirimizde. Her gün yaşadığımız için hani bu nasıl olsa bugün toplantıya gideceğiz. Şunu bir arkadaşlara göstereyim. Mesela bugün devamsızlık kaç kişi burada?
50 kişi devamsızlığımız vardı. Ben 45 dakika bir tane adam almak için bekledim. Tam 45 dakika. Yani adamımız olmadığı için neden adamımız yok? Fiber optik eğitimi olan bir arkadaş. Şu gördüğünüz arkadaşlar, diğer hatlardan dağıtılan arkadaşlar, onlar da fiber optik eğitimi olmadığı için başka bir alan dağıtılarak onları oraya koyacağız, oradaki adamları alacağız. Yani bize bu devamsızlığın bir kişi dahi olsa ne kadar zor durumlara düşürdüğünün çok güzel bir örneği bu. Yani düşünün, 45 dakika ben bir adam alabilmek için, evet, vardiya amirimiz her yere arıyor.
Bütün kablo ağ sorumluları orada.
Filiz Hanım olsun, kablo ağ sorumlularını her yere arıyor. Şurayı mı dağıtalım, burayı mı dağıtalım? Böyle bir sıkıntı yaşıyoruz.
Şimdi plansız devamsızlıklar her zaman için yıpratıyor. Hepimizi yıpratıyor. Şöyle, mesela bugün için planladığımız 25 kişiydi ve bizim normalde 20 devamsızlığımız var. 5 kişiyi bir şekilde arada böyle götürebiliyoruz. Ama bunun üzerine çıktığı zaman 50 kişiye varınca geldiğimiz gibi de biz bunları görünce inanılmaz derecede elimizde patlıyor. Bu sefer hangi alanı kapatırız, kapatabilir miyiz? Sonuçta onların da sevkiyat öncelikleri var. Onun sıkıntısını yaşıyoruz ki artı bir de eğitim bölümü giriyor bizim darboğazımıza. Mesela fiber optikmiş, teostatmış, ROP'muş, ultrasonikmiş bu eğitimlerde elimizde kapatacak hatlarda olmayınca böyle sıkıntılar yaşıyoruz. Ve dolayısıyla acil olarak arayan bir arkadaş işte çocuğum hasta dediği zaman hani 50 kişinin olmadığı yerde onu da hadi göndereyim dediğimde bu sefer çok problem yaşıyoruz. Onu anlatmak istedim ve her gün vardiya başında biz o sıkıntıyı yaşıyoruz orada.
Şimdi 6 ay dönemde diye küçük altında kaldık. Çalışanların görüşlerine önem verildiği ve yönetimde temsil edildiği sorunları olduğunda onlara çözüm üreten ve işe daha çabuk dönmelerine yardımcı olan yönetim tarzının olduğu iş yerlerinde devamsızlık daha düşük seviyelere çekebilir. Yani bu ne demektir? Vardiya liderinin, takım liderinin, üretim müdürünün bizlere daha çok yardımcı olabilmesi devamsızlığı biraz daha alt seviyeye çekebilir. Şimdi devamsızlıktan bizim zararlarımız ne, onları da yazdım ben buraya. Öncelikle devamsızlıktan iş akdinin feshi. İşçinin işverenden izin almaksızın veya haklı bir sebebe
Pardon, bölüyorum. Sen bunları nereden buldun? Bu maddeleri? İnternetten kanun olduğu için.
bildiğim şeyler buluyorum.
İnternette var.
İnternette de var yani bu bilgiler. İşçinin işverenden izin almaksızın, yani rapor ya da izin belgesiz, haklı bir sebebe dayanmaksızın ardı ardına 2 iş günü işe gelmediği zaman devamsızlıktan iş akdini feshedebiliyor yönetim.
Bakın işte.
Onun haricinde bir ay içerisinde herhangi bir tatil gününün ardından gelen ilk iş günü iki defa işe gelmezse, yani Ocak ayında pazar gününden sonra pazartesi geliyor ilk iş günü. Pazartesi işe gelmedik. 2 hafta sonra bir pazar gününün ardından bir daha pazartesi geliyor. Yine işe gelmedik. Yine iş akdinin feshi gerçekleştirilebiliyor bu iki günde de. Hafta tatilinin sonrasına gelen ilk iş gününde.
İyi de beni çıkarmadılar.
İşte hoşgörümüz de bu kadar fazla.
Hatırlıyorsunuz değil mi? Aramadılar beni yani, ben size geldim 5 gün.
Olmaz. Arada kaynamış.
5 gündür beni aramamışlar bile yani.
Hayır, o yönetimden kaynaklanan bir sorunsa senin zaten şey olmaz.
Kısa çalışmamıştır.
Ya işte ama hiçbir şey yok yani, ama maaşımı kestiler yani sonuçta.
Ve şunu da ekleyeyim. Habersiz devamsızlık, yani rapor almadık, buradan belge doldurulmadı, hiçbir şekilde bir şey yok. Bir gün işe gelmediniz. Tamam, bunu kimse görmez, 2 gün maaşın kesilir. Ama burada 15 yılda çalışsan bu firmadan çıkışın yapıldığında o bir gün habersiz devamsızlıktan dolayı işsizlik ödeneğini alamıyorsun.
Evet.
Böyle bir şey var bir de. Hani tamam gelmezsin bir gün işten atmıyorlar ama 15 yılda çalışsan, 20 yılda çalışsan işsizlik ödeneği diye bir hakkın yok.
Neden pazar pazartesi? Neden cumartesi değil?
O hafta tatilinden sonra ilk iş günü. Bu neden böyle?
Tatil.
Pazar günü yönetimden burada kimse yok.
Öyle alıştım.
Kimseye haber vermiyorsun. Zaten habersiz geliyorsun.
Sebebi ne yani ondan sonra onu merak ediyorum.
Efendim?
Sebebi sor ondan. Neden bu?
İşte yönetimden kimsenin olmadı.
Söyle.
Yönetimden kimse yok. Zaten habersiz işe gelmiyorsun. Pazartesi sabah 8 vardiya lideri geliyor. Bu daha çok 8-6 çalışan iş yerleri için geçerli ama bizim fabrikamızda gece vardiyası var ama gece kimse kimseyi aramıyor. Veya bilgi vermiyor. Zaten habersizsin. Rapor almamışsın. Takım liderin telefonu açık aramamışsın. İzin kağıdı doldurmamışsın. Bu da pazarın ardından, yani tatil gününün ardından ilk iş gününden işe gelmezsen 2 gün o da iş hakkının fesine neden oluyor. Onun dışında bir ay içerisinde 3 gün herhangi günler işe gelmezsen yine iş hakkını işveren feshedebiliyor. Şimdi işsizlik ödeneklerinden bahsedeceğim. Zaten bir dakika kaldı. 600 prim gün sayısında 6 ay işsizlik ödeneği hak ediyoruz. 900 prim gün sayısı tamamladıktan sonra 8 ay işsizlik ödeneği hak ediyoruz. Yani bu demektir ki 900'ün üstüne çıkarsak 10 aya yükseliyor. 1080 gün tamamlanacak. 10 ay işsizlik alacağız. Ama 1080 günü tamamladı. Bir gün rapor aldı. İşsizlik otomatik olarak 8 aya düşüyor. Onu tekrar 10 ay hak etmek için 1080 gün daha sürekli işe gelmen gerekiyor. Bu kadar. Bu da bizim zararlarımız.
Ben bir şeyler söyleyeyim yani müsaade edersen. Arkadaşlar şimdi devamsızlık konumuz. Bu konuda en şanslı takım lideri gerçekten benim. Yani şu 7-8 takım liderimizden her gün herkes oraya bir koşturuyor, bir telaş ediyor, adam ayarlamakla koşturuyor. Ben bu konuda çok şanslıyım. Sizlere bunun için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten izin isteyen arkadaşlarım izin istedikten sonra bir sonraki gün işi yani halledemese bile işe geliyor ve devamsızlık yapmıyor. Hiç sürekli bir anlayış karşılıklı oluyor. Ben bu konuda size çok teşekkür ediyorum. Elimizden geldiğince izin istediğin zaman yaptığımızı düşünüyorum. Çünkü sağ olsun vardiya amirlerimiz her zaman bu konuda bize yardımcı oluyor. Veremediğimiz zaman da görüyorsunuz 50 kişi, 50 kişilik bir devamsızlık fabrikada olduğu zaman ne halde olduğunu siz de görüyorsunuz. Ben tekrardan teşekkür ediyorum anlayışınıza.
Vardiya diyeceğim bir şeyler varsa.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Evet, gerçekten şanslı, hatta aramızda bir espri geçer.
Çok şanslı.
Devamsızlık konusunda en sevdiğim takım lideri biri olur diyor. Diğerleri bayağı bir küsüyorlar, kavga ediyorlar.
Evet.
Hakikaten öyle. Rapor aldığında da hemen telefon edip bir ola birebir haber veriyorsunuz. Bu da çok güzel bir şey. En azından biz sizin ne zaman döneceğinizi bilip ona göre bir plan yapabiliyoruz. Teşekkür ederim. Aynı zamanda size de çok teşekkür ederim. Emeğinize, elinize sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İlgili yerlere gideceğiz.
Ama
<laughs>